İstanbul Elektrik Tramvay ve Tünel İşletmeleri, geçtiğimiz günlerde hayatını kaybeden arabesk müziğin efsane ismi Ferdi Tayfur için özel bir anma etkinliği düzenledi. İstiklal Caddesi'nde hizmet veren Nostaljik Tramvay ve bir İETT otobüsü sanatçının anısına özel olarak tasarlandı ve İstanbullularla buluşturuldu.
Bizim çocukluk dönemlerimize, gençlik dönemlerimize hitap eden bir sanatçıydı.
Halkın hiçbir zaman unutamayacağı bir sanatçıydı. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Diyecek hiçbir şey yok. Sözün bittiği yer.
Yerine gelmez. Allah rahmet eylesin.
Ferdi Tayfur eski neslin değil sadece, bu nesle de bizim neslimize de 95'ten sonrasına da hitap eden bir sanatçı olduğunu düşünüyorum. Kendisi büyük bir usta, büyük bir söz yazarı, büyük bir şarkıcı ve onun filmleriyle büyüyen bir sürü nesil var.
Çocukken bir filmi vardı bu Ben de Özledim şarkısını söylediği filmi. Mesela ben çocukken onu çok seyretmişimdir. Hani ben de özledim, ben de o filmi çok severim mesela, hala aklımda.
Sanata biraz daha değer vermemiz gerekiyor.
Sanatçının sevilen eseri Hatıran Yeter, 2 gün boyunca Nostaljik Tramvay'da zaman zaman yolculara dinletildi. Ayrıca Ferdi Tayfur'un fotoğrafları ve şarkılarından alıntılarla tasarlanan özel bir İETT otobüsü BN1 Halkalı Eminönü hattında sefere başladı. Yıllarca unutulmaz şarkılara ve sinema dünyasında önemli eserlere imza atan Ferdi Tayfur'un anısını yaşatmayı amaçlayan bu otobüs, 14 Ocak 2024 tarihine kadar hizmet vererek İstanbullulara sanatçıyı hatırlatmaya devam edecek.